Selam arkadaşlarım. Kanalıma hoş geldiniz arkadaşlar. Nasılsınız arkadaşlarım? İyi misiniz? Allah iyilik versin. Bizleri sorarsanız bizler de şükürler olsun. İyiyiz. Arkadaşlarım yirmi dokuz Ekim Cumhuriyet Bayramımız kutlu olsun inşallah. Bütün ölmüş şehitlerimizin Allah'tan rahmet diliyorum. Mekanları cennet olsun. Rabbim vatanımızı, milletimizi korusun arkadaşlar. Bugün güneşli, rüzgarlı bir havamız var çiftliğimizde. Hayvanlarımız iyi. Neşeleri yerinde hayvanlarımızın. Sonbahar mevsimindeyiz. Kavga yapacak oluyorlar.
Tavukçuklarım hepsi birbirinden rengarenk. Güzel tavuklarım benim. Büyüdüler maşallah, büyüdüler. Hepsi rengarenk oldular. Kendimiz büyüttük. Kuluçka makinesinden çıktı bunlar arkadaşlar. Uça uça. <laughs> Uça uça geziyorlar. Keyifleri güzel maşallah. Aman sağlığınız yerinde olsun güzel tavukçuklarım benim. Kız paçalı. Ay. Hepsi değişik. Alan geniş. Dolaşın. Kara kızım. Ne yaptın sen, yumurtlamış? Benim güzel kızım. Hay maşallah şunun güzelliğine. Aman aman aman. Güzel kız. Tavukçuklarımın hepsi birbirinden tatlı arkadaşlarım. Kara kız. Alalım mı yumurtalarını? He? Güzel kızım benim. Can canım. Güzel oğluşum benim. Oh, yedin mi ekmeğini? Aferin benim oğluşuma. Yatıyor burada, dinleniyor. Güzel gözlü köpeğim benim. Oy, oy. <laughs> Sevgisini nasıl belli eder? Canım benim. Can can, oğluşum. Ay, bak karşılık verir. <laughs> Kuyruğunu sallayarak değil mi? İyi misin oğlum sen? İyi, iyi maşallah. Arkadaşlar bazı ağaçlarımız yapraklarını döktü. Bazıları hala geç dökecek işte. Sonbaharın görüntüleri. Yapraklarımızın rengi değişiyor. Yoncamız hala yeşil. Kazlar, tavuklar yayılıyor içinde. Ayvaları daha toplamadık. Birazını topladım aralarından. Seyrettik ama daha çok var. Biraz daha dursunlar dedik. Havalar güneşli gidiyor. İyice soğuyunca ayvalarımızı toplayacağız inşallah. Maşallah maşallah. Arkadaşlar. Her, her yılki gibi bu yılda güzel ayvamız oldu. Verimli ayva ağacımız. Küçücük olsa da ayvalarımız güzel. Çiftliğimizden böyle işte arkadaşlarım. Kızımın biri gelmiş orada geziyor. Ağaçların altında. Mis gibi temiz hava var. Tertemiz.
Evet arkadaşlarım. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın arkadaşlarım.